Maruf Buzcugil bizleri bekliyor. Bir Ankara'ya gidelim hemen ikinci dilimde.
Gidelim.
Ekonomi Gazetesi Ankara temsilcisi Maruf Buzcugil bizlerle birlikte. Günaydın Maruf Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi Ankara Günlüğü'nde bu başlığınız bugün IMF gözetimini gelmeye niyetli yabancı sermaye mi istiyor diye bir soru sormuşsunuz aslında. Ayrıntıları sizden rica edelim.
Evet.
Bu IMF meselesi nedense
Aslında
Evet.
sürekli bir gündemde yani.
Gündemde.
Bir gidiyoruz
Aynen öyle.
evet, evet.
mu, geliyoruz mu?
Ki yani iki taraftan da yalanlama geldi.
İki taraftan tabii IMF'nin açıklaması şöyleydi. Bize bir hani standby ya da bir başka için bir başvuruda bulunulmadı dedi galiba, değil mi?
Rutin bir ziyaret. Evet.
Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, evet. Şimdi tam da bu işte orta vadeli plan tamamlanmak üzere, işte Merkez Bankası güçlü faiz kararı aldı. Öyle bir hava oluştu. İşte bu ihtiyati tedbirlerden yavaş yavaş kademeli olarak çıkacağını, KKM ile ilgili önemli adımlar atılacağını mesajlarını verdiği sırada birden bir IMF tartışması başladı. Aslında bu ben daha önce de vurgulamıştım. Nereden geldiği, nasıl geldiği konusunu araştırıyorduk. Biraz derinine girdiğimiz zaman bunun aslında yabancı yatırımcılardan, yani Türkiye'ye yatırım yapmaya niyetli, hevesli, özellikle Körfez ülkelerinin de aralarında bulunduğu yabancı sermaye beklentisi içinde olduğumuz ülkelerdeki yatırımcılardan kaynaklandığı büyük ölçüde anlaşıldı bunun. IMF tartışması tabii bir anda IMF gündeme gelince acaba yeni bir standby mi var, İşte IMF'e kredi için mi başvurdu hükümet gibi tartışmalar değişik boyutlarda oluyor. Bu neredeyse eş anlı olarak hem Hazine Maliye Bakanlığı hem IMF bunu yalanladılar. Yani böyle bir başvuru olmadı, yok diye. Ama şöyle bir konu var. Şimdi biliyorsunuz IMF 4. madde kapsamında tüm üyeleriyle her yıl bir konsültasyon görüşmeleri yapıyor ve bunun o ülkelerle ilgili bir rapor hazırlanıp icra kuruluna sunuluyor IMF'in. Böyle bir prosedür yıllardan beri işliyor. Zaten Türkiye 1947'den beri IMF'in üyesi, yani en eski üyelerinden bir tanesi. Baktığımız zaman Körfez ülkelerindeki özellikle, yani Türkiye'ye gelmeye hazır anlaşmalar yapılmış. Ama orada işte bu kur korumalı mevduatla ilgili, enflasyonla ilgili, uygulanacak programla ilgili bunun bir çıpa etkisi yaratması için bir IMF gözetiminin olması, IMF'in bu programla ilgili görüşlerinin zaman zaman beyan edilmesi gibi talepler olduğu ileri sürülüyor. Böyle baktığımız zaman IMF Eylül ayı sonunda Türkiye'ye bu dördüncü madde kapsamında bir heyet göndereceğini söyledi. Açıklama, bu aynı açıklamada bu da yer aldı. Maliye Bakanlığı açıklamasında da şöyle ince bir detay var. IMF Türkiye masasının değiştiği ve işte bu konsültasyon görüşmeleri sırasında da bu yeni yöneticilerle Türkiye ekonomi yönetiminin tanışmasına vurgu yapıldı. Bu da önemli bir şey. Bu zaten rutin her yıl yapılan bir şey. Yalnız bu sefer hem işte hep şeyi konuşuyoruz. Acaba bu hazırladığımız orta vadeli plan, hani seçim öncesinde hep konuşulan bir orta vadeli enflasyonuna mücadele edecek bir istikrar programı bütün dünya aleme, iç dış kamuoyuna ilan edilecek bir program niteliğinde olacak mı şeklinde konuşuyorduk. Şimdi önümüzdeki hafta bunu göreceğiz zaten büyük ölçüde Canan Sakarya'nın söylediği gibi yakın zamanda açıklanması bekleniyor artık orta vadeli planın. IMF heyetinin de bu dönemde orta vadeli plan açıklandıktan sonra gelmesi bu anlamda önemli. Neden önemli? Şimdi baktığım zaman geçen yıl 14-26 Ekim tarihlerinde IMF heyeti yine böyle bir konsültasyon görüşmesiyle gelmiş. Ben baktım ne yazmışız geçen sene bu konuda diye. IMF tabii bu konsültasyon görüşmelerinden sonra da bir rapor hazırlayıp icra kuruluna sunuyor IMF'in ve bunu da açıklıyor dünya kamuoyuna. Şimdi baktığımız zaman IMF işte bugün hala konuştuğumuz konularda bir takım uyarılarda bulunmuş geçen sene. Kur korumalı mevduat, ihtiyati tedbirlerin yavaş yavaş azaltılması ve kredi tahsisine kamunun çok fazla karışmaması şeklinde uyarıları olmuş. Tabii Covid-19 önlemlerinin ile ilgili övgüleri ekonomiye olmuş. Bunu iyi yönettiğini Türkiye'nin vurgulamış. Şimdi baktığımız zaman Eylül ayındaki gelecek IMF heyeti büyük ölçüde böyle bir orta vadeli planla ilgili değerlendirmelerini olacak.
Evet.
Bunu yakından takip edeceğiz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli katkılarınız için Maruf Bey. Size de kolaylıklar diliyoruz. Gözümüz kulağımız o tarafta da olan açıklamalarda olacak.
Teşekkür ederim.
Şimdi.
Evet.